Bato ve Ahmo kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız.
Yeni bir videoya daha karşınızdayız.
Bir o kadar güzel, bir o kadar da komik bir video. Hoş geldiniz. Anlamsız Fotoğraflar serisine başladık.
Aynen. Aynen vardı zaten değil mi? İkinci
Vardı galiba. Hatırlamıyorum.
Aynen, bu ikinci veya üçüncü bölümü olabilir.
Bayağı bir video var çünkü 25 tane video var artık.
Aynen.
Fazla uzatmıyoruz.
Da sayamayacağız.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Like tuşuna bastım geldi.
Aynen bak, paylaş, benle bassın paylaş. Hepsi çıktı işte.
Yorumlar aynen öyle.
Aşağıda hepsi var.
Gönlünüzden ne geçiyorsa yapın.
Aynen.
Bizi ön sıralarda taşımayı gayret gösterin.
Aynen.
Siz bize destek oldukça biz size daha çok içerik, daha güzel şeyler sunacağız arkadaşlar.
Destek olursanız. Aynen. Aynen. Daha kaliteli içerikler çıkaracağız.
Yakında güzel bir şeylerle geleceğiz.
Aynen.
Yakında, çok yakında geleceğiz.
Aynen. Aynen.
O zaman çok uzattık. Videoya geçelim.
Videoya geçelim. Evet geldik.
Geldik. Videoda kalorifer borusu gibi havalandırmadan ses çıkıyor.
Hop başladık.
Bu ne abi ya?
Ekran kartı. 1650 var bir de içinde.
Kanka televizyon.
Laptop öyle kanka, uçak gibi ses çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Arkadan tıkırından bir müzik.
Teyze ne yapıyorsun teyze ya? Çocuğumu öldüreceğim. Uzi. Sen makine.
Düştüysen kalk yine.
Gel kendine. Kola döküyor gibi bağlamışlar ama.
Bence ne yapıyor biliyor musun? Oradan delik açmış, topuzunun arasından çıkarmış. Slime gibi basacağım böyle.
Olabilir.
Ben çok seviyorum oğlum cidden.
Baksana oğlum şuna ya, çok komik.
Gördüm mü dayanamıyorum direkt zınk zınk.
Yurdumun insanı. Bakırköy Bağcılar minibüs attı.
Yok oğlum, Bağcılar Güngören.
Oha çok iyi. Kanka tam oturtturmuşlar. Burnuna baksana.
Evet oğlum. Benim burnuma da gider aslında ya bak.
Mehmet mi?
Yat lan yat. Bunun şeyi de var.
Kurtlar Vadisi. Sticker'dı o. Abi şuna bak ya. Motorla bir şey minibüse falan girmiş galiba.
Bence benzini bitmiştir, binmiştir.
Ya oğlum çok iyi. Oha. Neyse bir galiba. <laughs>
Küfür yiyeceğiz. Esneyin bol bol.
Çok iyi yalnız. Bunu yolda görsen ne yaparsın?
Kan buna ceza yazarım tabii yani.
Bunu demiştim. Öncekine demiştim ama. Buna baksana abi, böyle bir şey olabilir mi? 01 Adana. Edirne Jandarma.
Normal. Oha onu Ronaldo'ya geçti oğlum kafada şeyde.
Oha. Oturdun üstüne. Ay.
Çocuk öldü zaten orada.
Bu ne oğlum?
Burada mantıksızlık ne onu anlamı.
Kaç şişe içmiş lan?
İki de bir şey olmaz onlar ama. Baksana bir acı göbeği var adamın.
Oha.
O gün görmüştüm.
O gün ki gördüm seni.
Yeteneksizsiniz de gel kanka işe başla. İyi.
Jiletle ayağını mı alıyor? Süt banyosu.
<laughs> Ben başka bir banyo yaptıracağım.
Bu ne? Oha! Karısı hamile, çocuğu çıkacak. Pizza yiyor.
Pizza yiyor. Bu ne?
Kanka bize verseydin bari. Bizim karnımız gitti.
Of süper ha.
Kanka favorim hangisi biliyor musun?
Gri.
Siyah. Ya Minecraft favorisi olarak.
Haberim gri. Ha, benim gri kanka.
Millet kedi getirir, aslan getirmiş.
Bize.
Cimbom Galatasaray.
Var. Yiyeceksin kafana tekmeyi bağırın.
Boş yapma lan.
69.
69.
Ay tövbe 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 tövbe.
Ne oldu?
Geç oğlum, kır burayı.
Görmedik ki.
Geri al, durdur.
<laughs> Dur dur, bırak bırak, neyse.
Kanka.
Boş ver neyse.
Yengeç burcu 69 o tabi, boş verin siz.
63 style.
Hayır saç. Oğlum adamdaki beyne bak. Onu ince olanlar.
Ahmet'te uygulayacağız. Çok isterseniz Ahmet'te uygulayabiliriz.
Boş yapma.
Bu videoya 1000 like gelirse Ahmet'e yapıyoruz.
Boş.
Robot polis. Ay robot polis ne ama?
Aynen kanka.
Oha. <laughs> Oha.
Oha. Oğlum gerçek sandım. Allah belam.
Ben de. Vallahi ben de.
Sadece elini tutuyor sandım, kraker koymuş.
Oo. Bu nasıl oluyor?
Rusya'da bir yerde filandır büyük ihtimal.
Nasıl oluyor?
Oluyor oğlum, cam açıksa giriyor içeri.
Nasıl geliyor oğlum?
Sibirya soğuktur o. Tost ekmeği değil mi lan o?
Dost ekmeği. Kanka kopyala yapıştır yapmışlardır bence.
Andın ha.
Şey mi dostum? Yine yangınlar yine ben.
Aa sana benziyor oğlum, çok tatlı.
Memnun oldum.
Eyvallah. Ters senin.
Oğlum gerçekten böyle bir şey var mı lan?
Şey bir tane adam şey diyor.
Oğlum durdurma zaten şey.
Hoca büyüyünce ne olacaksın demişti. Pilot olacağım demiştim. Şimdi Efes açtım, milleti uçuruyorum, hadi bakayım. Oha kafası gitti.
Çocuğun kafası bence yandan çekmişlerdi, çocuğun kafası yandan.
Yok kanka ağzı açık oluyordur, çocuk kafasını sokmuştur o kadar.
Ahmet.
Aa sen oğlum.
Aynen de bura. Yatak nasıl çökmedi? Bir ton.
Oha.
Oğlum nasıl lan?
Bence perde yapmıştır ha oraya. Led met.
Dışarıdan çekilmiş bu. Bu dışarıdan çekilmiş.
Hiçbir şey anlamadım. İşte anlamsız. Boş ver.
Eminönü üst köprü ama.
Oha.
Oha. Buradan çıktın abi. Bebek arabası nasıl çıkacak oradan? Ben şurada gölge var ya da şey zannettim.
Hiçbir şey çıkamaz oğlum.
Minibüs koltuğunu sökmüş getirmiş. Oyuncu koltuğu yapmış.
Babamdan oyuncu koltuğu istemişimdir. Otobüs koltuğu getirmiş.
<laughs>
Bu bildiğin bir daha kanka yani yaşamıyorsun ki.
Ne daha kanka ya? Yani daha kanka.
<laughs> Türkiye'de bunu yapacak olanlar da var.
Nasıl lan?
<laughs> Minecraft. <laughs> <laughs> Blok koyuyorsun, altını kırıyorsun ya.
Oo.
Süper.
Süper. Nice. Bizim köy ya.
Tabii kanka.
Oha.
Muslera.
Altay Bayındır.
Ya git oğlum, Altay kim ya?
Muslera. Vardır bence.
Var oğlum böyle evde.
İstanbul Esenyurt Sadık Onun.
Brezilya'da falan. Ya Brezilya'da falan olabilir mi?
İndirim budur. Trump fiyatlara bak kudur.
Üf. Efsane pazarcılık kardeşim, sen gel yarın işe başla.
Abi ne istersin abime vereyim plaka sökücü. Sigara vermişler lan.
Hı.
Gezen tavuk, koşan tavuk, kaçan tavuk, uçan tavuk.
<laughs> Güzel. Aa, sana benziyor lan.
Kanka bu benim de şunu şey yapamadım ya sen.
<laughs>
Ahmet arada kaynamış. <laughs>
Pislik yapma.
Ahmet metal bölümüne giriyor.
Aynen.
Harbiden metal bölümünde Ahmet.
Boş yapma oğlum ya.
Evet, video buraya kadardı.
Evet, izlediyseniz.
Biraz kısa oldu. 6 ekran kaydedici 6.20'yi gösteriyordu. Video herhalde bir 7.30-8 dakika olmuş. Yine iyi.
Aynen.
Güzel.
Aynen.
Beğendim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bak paylaş bol bol. Hadi kurban olayım.
Kanka paylaş diyorsun da bilgisayarın altından gösteriyorsun.
Tamam işte onlar anlıyor. Aşağıda çıktı diyorum, onlar anlıyor. Allah Allah.
Beğenin, paylaşın, abone olun.
Bak burada çıktı.
Seviliyorsunuz. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bye bye.
Bay bay.